Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu yine çok sorulan sorular arasından seçtim. Prizdirek bilyasının sesi nasıl kesilir? Bu bilye neden bozulur? Bozulursa nasıl anlaşılır gibi sorular bu hafta sıklıkla sayfamızda yer aldı. Şimdi bu sorulara sırayla cevap vermeye çalışacağım. İlk olarak prizdirek bilyası neden bozulur? Arkadaşlar, prizdirek bilyasının bozulmasının sebebi zamanla her rulman, araçta yer alan her rulman, ne bileyim şarj dinamosunun olsun, devir daimin olsun, artık aklınıza gelebilecek her rulman gibi bunun da belli bir ömrü vardır. Yani bu bilyalar zamanla bozulur. Bunun önüne geçilemez arkadaşlar. Bu sebeple hani bozulmasında bir sebep aramamak gerekir. Zamanla yıpranarak bozulur. Yani bozulma sebebi genelde budur. Şimdi bu prizdirek bilyasının bozulduğu nasıl anlaşılır onu anlatmaya çalışayım size. Şimdi prizdirek bilyasının bozulduğunu anlamanın yöntemi sestir arkadaşlar. Prizdirek bilyası bozulduğunda araçta viteste, yani seyir halinde viteste gaza bastınız gidiyorsunuz, ön taraftan bir uğultu sesi, vınlama sesi gelir. Ama bu ses aracınızın vitesi boştayken ya da debriyaja bastığınızda kesilir. Yani debriyaja bastığınızda kesilen, araç viteste seyir halinde giderken oluşan bir ses varsa, motor kısmından bu tarz bir ses geliyorsa aracınızın prizdirek bilyasının değişim süresi gelmiş olabilir. Çünkü bu bilye bozulduğunda dediğim gibi debriyaja basınca kesilen, araç viteste seyir halinde giderken oluşan bir ses olur. Vınlama, uğultu sesi. Bu ses ilk zamanlarda azdır. Zamanla çoğalır arkadaşlar ve müdahale edilmezse ciddi anlamda gerçekten sürüş keyfini bozacak yüksek bir uğultuya sebebiyet verir. Daha da artık bu uğultuyla da aracınızı kullanırsanız bu daha da ileride aracınızın şanzıman ve debriyaj kısmına zarar verecektir. Bu sebeple bu sesi duymaya başladığınızda aracınızın servisiyle görüşmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu prizdirek bilyasının sesi nasıl kesilir? Arkadaşlar bunun bir tane yöntemi vardır. Bu da prizdirek bilyasını değiştirmek. Başka hiçbir şey bu durumu değiştirmez. Çünkü bu rulman zamanla çalışa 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 bozulur. Bozulduğu için de ses yapmaya başlar. Bu sesin de kesilebilmesi için bu dağılmış rulmanın, yani bozulmuş rulmanın, prizdirek bilyasının, prizdirek rulmanı da derler. Bu parçanın değişmesi gerekmektedir. Değişmediği sürece bu sesten kurtulamazsınız ve bunu değiştirmezseniz bu ses gitgide artar. İlerleyen süreçte sesten ziyade artık bir arızaya dönüşür ve Artık tamir edilmezse olmaz bir hal alacaktır arkadaşlar. Bu konuda sizlere anlatacaklarım bu kadar. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. YouTube kanalında olsun, Facebook sayfasında olsun, diğer kanallarda olsun, hani sık çok sorular soruyorlar. Fırsatım oldukça yanıt vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar sonuçta benim de bir işim gücüm var. İki tane çocuğum, eşim, ailem, işlerim var. Yani her soruya yanıt vermem, beklemek bir hata olur. Ama elimden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yine de yardımcı olmaya çalışacağım. Yine siz sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.